Özellikle bu sezon şampiyon olduktan sonra önümüzdeki sezon yabancı transferleri girecek devreye.
Evet.
Eurolar, dolarlar havada uçuşacak. İşte o zaman Bursaspor camiası daha da kenetlenmesi lazım. Futbolu iyi bilenlerin teknik anlamda da, sportif anlamda da, mali anlamda da çok çok önemli bir yıla girecek.
Hı hı. Evet.
Çok önemli. Bak bunu net söylüyorum. TFF 1. Lig, Trendyol 1. Lig olarak şu an geçiyor.
Evet.
Çok önemli bir lig. Çok önemli bir lig. Orada tökezlemememiz lazım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
İkinci ligde tökezleyelim. Bu sene çıkamayalım. Seneye tekrar yapalım. Ama birinci ligde tökezlemeyelim. Çünkü çok ciddi bir maliyet harcanıyor.
Evet.
Bugün 200 milyon harcıyorsun. Seneye bir daha 200 harcarım diyorsun.
Evet.
Ama orada 1 milyar harcayacaksın. Senede 1 milyar harcamak öyle koyar adama. O yüzden birinci lige çıktığımızda o yapılanmayı şimdiden zaten Enes Başkan muhakkak yapıyordur ki bazı transferler geleceğe de yönelik.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden önümüzdeki sezon çok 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 daha zor bir lig bizi bekliyor. İnşallah tabii ki 2026'da şampiyon olursak 2025'te olduk, 2026'da da oluruz, 2027'de de oluruz inşallah.
Evet.